İşledikleri şeylerin kötülükleri kendilerine zahir olmuş ve alay ettikleri şey onları çepeçevre kuşatmıştır.
Eyvallah. Allah razı olsun. İşledikleri kötülükler kendilerine belli oldu ve onları alaya aldıkları şeyler kuşatıverdi diyor. Evet abiler, geçen hafta hatırlarsanız müşriklerin akıllarında bir soru işareti vardı. Ne diyorlardı? Bizler kıyametin kopacağını sanmıyoruz. Kıyametin kopacağını öngörmüyoruz ama kopma ihtimali de vardır diyorlardı. Müşriklerin akılları gelip gider abiler. Müşrikler bizim deyimizde çel akıldırlar. Yani aslında inkar edemiyorlar çünkü biliyorlar bunu kopacak ama dünyalık nefisleri uğruna, heyecanları uğruna kıyametin kopacağını öngörmüyoruz diyorlar. Çünkü kabul etseler ona göre yaşamak zorunda kalacaklar. Ondan dolayı da ayeti bağlayacak olursak 33. ayette de Rabbimiz Allah Azze ve Celle öyle buyuruyor. İşledikleri tüm kötülükler, yaptıkları tüm pislikler, yaptıkları bütün şirkler, Allah'tan habersiz yaşadıkları bir hayatın sonucu şu an karşılarında bulunmuş olacak diyor. İnkar ettikleri, reddettikleri, alaya aldıkları veya alay edip durdukları kıyamet gerçeği önlerinde durmaktadır. Artık bundan vazgeçemezler diyor. Ve onların şöyle pişmanlıkları olacak. Yani cehennem bunları çepeçevre kuşattığı zaman şu kelimeler dillerinden dökülecek. Diyecekler ki keşke dünyadayken Allah'ın istediği bir hayat yaşasaydık. Keşke o alaylı sözlere, yani kıyametin kopacağını zannetmiyoruz ama kopma ihtimali de olabilir gibi kelimeler kullanmasaydık diyor. Keşke hayatımızı iman, gaybi bir iman üzerinde bina etmiş olsaydık diyecekler. Evet, gaybe iman etmiş olsaydık diyecekler. Ama onlar bundan uzak kaldılar diyor. Ne dediler? Kıyamet kopacak gibi bir hayat yaşamadılar. Peki insan kıyamet kopacakmış gibi bir hayat yaşamamasının nedeni nedir abiler? Dünya adamı kandırırsa kıyamet kopacakmış gibi yaşamaz insan. Dünyayı arzu ederse kıyamet kopacakmış gibi yaşamaz. Dünyaya dalarsa ölmeyecekmiş gibi bir hayat yaşar. Olayı birazdan kendimize çevireceğiz abiler. Bizim müşriklerle işimiz yok Allah'ın olsun. Bu ayetler biz kendi nefsimize aktarmamız gerekiyor. Aslında kıyametin kopacağını çok iyi biliyorlar. Ama nefisleri dünyaya daldıkları için, hep dünyaya dalma peşinde oldukları için bunu kabule yanaşmıyorlar. Bakın Kehf suresinde Rabbimiz bahçe kıssasını bahçe sahiplerine anlatır. Der ki o gün iki tane adamdan bahseder. İki adama diyor öyle bir bahçe vermişiz ki diyor. Bahçenin içerisine tabiri caizse adamı eksen adam bitecek yani. O kadar bereketli bir topraklar. Bir de diyor bu iki bahçenin arasında bir nehir akıttık diyor. Biri biriyle münakaşa etmeye başladı. Kibirli olan adam normal adama döndü, dedi ki ben dedi bahçe bakımından, mal bakımından senden daha üstünüm dedi.
Ve ben dedi sayı bakımından da senden daha fazlayım dedi. Sonra diyor kibirli bir şekilde bahçesine girdi. Bakın bunu Rabbimiz bize anlatıyor. Sonra diyor kibirli bir şekilde bahçesine girdi. Şöyle diyor bir bahçesine dolaştı, göz dolaştırdı, etrafa baktı. Döndü dedi ki bu nimetlerin yok olacağını ben hiç sanmıyorum dedi. Burası çok önemli. Kıyametin kopacağını da zannetmiyorum dedi. Şayet kopacak da olsa Allah bana öbür tarafa daha iyisini verecek dedi. Tabi ayetin sonunda onun bahçesi talan oldu falan vesaire. Bakın ayet çok önemli. Kıyametin kopacağını zannetmiyorum. Olur koparsa da, böyle bir durum olursa da Allah bana daha iyisini verecek. Bu ayet üzerinden abiler, dünya sevgisi, mal hırsı sizi kötülüğe sevk eder. Nasıl kötülüğe sevk eder? Ahireti inkar edebilecek hale gelebilirsiniz. Allah muhafaza. Bunu dil ile ikrar etmeseniz yaşantınızla ikrar edersiniz. Ha. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu durum dil ile ikrar etmeye gerek yok müşrikler gibi. Ama yaşantımız ile Allah muhafaza bu duruma gelebiliriz. Düşüncede İslam, fikirde İslam ama yaşayışta bir müşrikçe yaşamı olabilir. Bunu direkt manada kimse sözüyle söyleyemez. Yani ibadet etmeyen bir adama niçin ibadet etmiyorsun desen, biz bunu alaya aldığımız için veya kabul etmediğimiz için demez. Abiler, yapılan ibadetlerin, daha doğrusu ibadet etmeyişin nedeni yapılan fiiliyatı hafife aldığın içindir. Bir namazı kılmayışın nedeni onu inkar ettiğinden, kabul etmediğinden dolayı değil. Neden dolayı? Namazı hafife alırsan, basite alırsan işi alaya getirmiş oluyorsun yani. Hafife aldığın bir şey. Çünkü insan basit şeylere değer vermez. Hafif gördüğü bir şeye değer vermez ve tabiri caizse onu alaya alır. Alaya aldığından dolayı, hafife aldığından dolayı da ibadetlerden kaçar. Halbuki hafife aldığın bu şey mahşer gününde insana pahalıya mal olacaktır. Ne diyor Nebi Aleyhisselam? Bir sabah namazının kaçırmanın cezası 80 bin yıl ateştir. Bir sabah namazının kaçırmanın cezası 80 bin yıl ateştir. Allah'ın rahmet ettiği müstesna, ben onları konuşmuyorum.
Ama bilerek.
Nasıl? Tabii ki de bilerek.
Bilerek kaç.
Tabii ki de bilerek.
Uykuda veya unutkanlık değil.
Kılmayarak, uykuda veya unutarak, uykuda uyananın, unutanın üzerinden kalem kaldırılmıştır diyor. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ne diyor? Alaya aldıkları için. Abi önceki ayetlerde bundan bir ay, iki ay önce hatırlarsanız 3 ay önce anlatmıştık. Bugün İslam ile alay ediliyor. Keferinin biri tabiri caizse çıkıyor, ölmüş bir arkadaşın arkasında şu an o abileriyle ahirette buluştuğu bir meyhanede kafa çekiyor diyorlar. Ve binlerce kişi de bunu alkışlıyor.
Öyle inanıyor onlar.
Öyle inanmıyor aslında. İstedik, gönlündeki olanı döküyorlar. İnanma değil. Onlar gerçekten biliyorlar ki öbür tarafta onları farklı şey bekliyorlar. Diğer bir tane karaktersiz adam, isim vermeyeyim bu bereketli şeyi kaçırmayalım isminden dolayı. Diyor ki ben diyor zaten soğuğu sevmiyorum diyor. Sıcağı sevdiğimden dolayı diyor cehenneme diyor tercihimdir diyor. Ve bize bu adamı yıllarca gülelim diye televizyonda izlettirdiler abiler. Ve adam ne diyor? Ya ne var canım diyor, en fazla bir yanar çıkarız diyor. Sonra bütün şarkıcılar, bütün siyasetçiler, bütün futbolcular, bütün ünlülerin hepsi cehennemde diye para vermeden izleriz diye alaya alıyorlar. Veya şarkıcının biri çıkıyor eşine olan veya sevgilisine olan muhabbetinden dolayı sensiz cennet bana cehennem gelir diyor. Böyle de milyonların ağzına sakız yapıyorlar bu sözü. Sensiz bana cennet cehennem gelir diyor. Veya başka bir şarkıda ne diyor? Saçının teline cennete değişmem diyor. Abiler bugün İslam o kadar hafife alınmış ki, bugün İslam ile o kadar alay ediliyor ki vallahi bu söylediğimiz sözlerin birçoğunun farkında bile değilsiniz. Farkında değiliz daha doğrusu. Çünkü sıradan gelmeye başladı. Neden? Çünkü dünyaya daldık. Dünyaya dalınca da yaptığımız ibadetler bize hafifle geldi ve hafifle olunca onları alaya alır bir şekilde sözle yapmazsak Allah muhafaza davranışlarımızda durum bu şekilde olabilir. Onun için bir Müslüman konuşmalarına, söylediklerine, yaptıklarına ve bulunduğu meclise dikkat etmesi gerekiyor. Allah'ın davası, İslam davası, cennet, cehennem, sırat, bu işler alaya alınacak sözler değil abiler. Allah muhafaza bu sözler Müslümanı Müslümanlıktan çıkartır ve küfre götürür. Hazreti Ömer öyle söylüyor. Biz harama düşme korkusuyla helal olanın 9'unu terk ederdik diyor. Harama düşme korkusuyla helal olanları bile terk ederdik diyor. Dinde bu kadar hassaslardı. Biz ise büyük bir cüretkar ile haşa Allah'tan korkmuyor gibi, Aga Paşa gibi bir tavır sergiliyoruz. Bugün Müslüman bunların farkında olması gerekiyor. Müslüman uyanık olması gerekiyor. Ticarette Müslüman ne kadar uyanıksa İslamiyet'te de Müslüman o kadar uyanık olması gerekiyor. Ama emin olun İslamiyet'te bizi ayaküstü kandırabilirler. Neden dolayı? Çünkü davamızı hakkıyla savunamadığımız için. Bize indirilen kitabı hakkıyla okumadığımız için. Ama ticarete cin gibisin, beni şu piyasada hiç kimse kandıramaz diyorsun ki olması gereken budur, bu haktır. Ama aynı şekilde senin İslam davasında da bu cinliğini göstermen gerekiyor. Bugün İslam davasında bizim başımıza vursalar elimizdeki olan imkanları alırlar. Ki çoğu zaman bunu yapıyorlar.
Biz bugün davayı ne kadar savunabiliyoruz buna bakmamız gerekiyor. Biz elhamdülillah bu davayı alaya da almıyoruz. Bu davayı basite de almıyoruz. Bu davayı zaten elhamdülillah inkar etmiyoruz. Ama hiç yoktan bu davanın davacısı olalım, takipçisi olalım. Rabbim inşallah bize o kullarından olmayı nasip eylesin inşallah. Evet Ahmet Dursun, 34. ayet. Şu ayeti duyduğumuz andan itibaren hepimizin tedirgin olması, korkması gerekiyor. Ama emin olun birçoğumuza bu ayet etki etmeyecektir bile. Bugüne kavuşacağımızı unuttuğunuz gibi mahşer günündeki olan olayı anlatıyor Rabbimiz. Mahşer gününde insanlara bu sözü söylüyor. Bugün de biz sizi unuttuk diyor. Varacağınız yer ateştir, sizin yardımcınız da olmayacaktır diyor. Dünyada sizlerin bugünle kavuşmayı unuttunuz diyor. Yani mahşer gününe hazırlıklı bir şekilde gelmediniz diyor. Bugünleri gamsız, kedersiz, dertsiz yaşamayı yeğlediğiniz gibi artık bugün de Allah diyecek ki siz unutulacaksınız diyor. Sizin dünyada beni unuttuğunuz, unutup yaşadığınız gibi bugün mahşer gününde de ben sizi unutacağım diyor. Bakın dünyada Allah, insanlar Rabbini unuttuğu halde Rabbi insanları unutmuyordu. Merhametinden dolayı onları unutmamıştı. Onlara rızık vermişti. Küfürlerine karşılık onlara nimetler vermişti. Secde etmedikleri halde imkanlar tanımıştı. Bu Allah'ın rahmetinden dolayı. Onlar bu işi unutup mahşer gününe bu şekilde geldiler. Zannettiler ki orada da aynı şekilde Kehf suresinin kıssasında bahsettiği gibi Allah öbür tarafta da kendilerine tabiri caizse kıyakta bulunacak. Rabbimiz ayette dile getiriyor. Sizler beni unuttuğunuz gibi bugün de ben sizi unutacağım diyor. Hatta başka ayette ne diyor Rabbimiz? Onları diyor cehennemin en ucra köşesine atın ve üzerine kapıları kapatın diyor. O gün seslenecekler cehennem bekçisi Malik'e. Ey Malik, Rabbine dua et de üzerimizden bir saniye bile azabı kaldırsın diyecekler. Bakın çıkmak dertleri artık unuttular. Gitti, çıkmak gibi bir şey yok. Üzerimizdeki azabı bir anlık kaldırsınlar. Ve ravi diyor ki bu sözü söyleyecek, Malik onlara 1000 yıl sonra cevap verecek diyor. Bu sözün üzerinde. Neden dolayı? Bu ayetten dolayı Allah onları unutacak. Malik dönüp diyecek ki size dünyadayken peygamber geldi mi? Geldi. Size dünyadayken kitap geldi mi? Geldi. Arkasından uyarıcılar geldi mi? Geldi. Allah sizi bu konuda bilgilendirmedi mi? Bilgilendirdi. O zaman bugün size kurtuluş yoktur. Size cevap da verilmeyecek. Tekrardan kapılar kapatılacak ve onlar o gün unutulacak. Allahu Ekber. Bundan dolayı tedirgin olmamız gerekiyor abiler. Kimse kurtulmadı. Bu ayetin içinde olma ihtimalimiz fazlasıyla olabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. İşte kendi nefislerine uyan, dünyaya dalıp dünya ile dönen, Allah'ın ayetleriyle ilgilenmeyen, Allah'ın kitabından habersiz yaşayan, öleceğini bildiği halde ölmeyecekmiş gibi yaşayan insanlardan Rabbimiz bu ayette böyle bahsediyor.
Ve bakın Rabbimiz Haşr suresinin 18 ve 19. ayetlerinde ne diyor? Diyor ki ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının. Herkes yarın için, yani ahiret için ne hazırlık yaptığına baksın. Allah'a itaatsizlikten sakının çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ayet devam ediyor. Allah'ı unutan ve bu yüzden de Allah'ı unuttuğu kimselerden olmayın diyor. Ayeti tekrardan okuyorum. Allah'ı unutan ve Allah'ın da onları unuttuğu insanlardan olmayın diyor. Gerçekten onlar yoldan sapmış insanlardır diyor.
Şimdi bunlar Müslüman olduğu halde böyle.
Eyvallah.
Bir de bu inanmayanlar var yani. Hiç Müslüman olmayanlar. Yahudiler, Ermeniler, Hristiyanlar.
Müslümanların zaten Rabbi ile bir şeyi yok ki, alacağı vereceği yok ki. Zaten yok sayıyorlar zaten. Şu an biz kendimizden konuşuyoruz. Ahiret için ne hazırlık yaptığına baksın. Bugün Müslüman bunun muhasebesini yapması gerekiyor. 3 saniye, 5 saniye sonra, 1 dakika sonra öleceğim. Ben şu an önceden ahirete ne gönderdim diye kendi muhasebesini yapması gerekiyor. Bugün Allah Azze ve Celle'ye kaç defa aklımıza geldi? Bugün Allah mı daha çok geldi yoksa dünyalık şeyler mi daha çok aklımıza geldi? En son ayette bunun detayına gireceğiz. Yemekten konuştuğumuz kadar, siyasetten konuştuğumuz kadar, dolardan, eurodan konuştuğumuz kadar acaba Allah'ın ayetlerinden konuştuk mu bugün? Düşünmemiz gerekiyor. Çok detaya girirsek zararlı çıkacağız. Onun için çok fazla detaya girmiyorum. Rabbim inşallah kendini hatırlayan kullarından eylesin. Rabbim inşallah onu unutup Allah'ın da unuttum dediği o kullarından olmayı nasip eylemesin inşallah. Rabbim her daim onu anan, ona zikreden, ona şükreden ve ona ibadet eden kullarından olmayı nasip eylesin inşallah.